Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün dünyayı kasıp kavuran Skibidi Tuvalet videolarını izleyeceğiz. birden otuz yediye kadar eğer çok like falan alırsa, izlenirse ikinci bölümünü de çekeceğim altmış ikiye kadar. Belki o zamana kadar bir sürü bölüm gelir. Şimdi başlayalım. İlk başta bir Skibidi Dop Dop çıkıyor. Böyle. Biraz sesi kısacağım bu arada. Böyle. Bu sefer böyle çoğalıyorlar. İki tane oldular. Aa, üç tane oldu. Kırk kafayı görmedim sanmayın. Wow. Bu sefer büyükler de gelmiş. Yani garip. Büyükler bu sefer bayağı Allah. Aha. Diyor ki buradan ayrılın. Öyle bir şey diyemezsin. Bilmiyorum. Bir şeyler diyor doktor polisi. Onu dinlemediler. Hemen kral geliyor. Wow. Abi birden çıkıyor. Çok korkutucu. Bu sefer yukarıdalar mı? What? Tuvaletler uçabiliyor mu? Benim tuvaletim niye uçmuyor? <laughs> Kesinlikle etkileneceğim bu videodan. Etkilenmemem lazım. Dop dop die yes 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 W W W W W. Abi. Aha. Evet. O ne? Biz bir savaş filminden kameramanları gördük ilk defa. İlk bir, yani dördüncü bölümde falan kameramanları gördük diye biliyorum ben. Abi bu kim? Abi, aa, korktum. Aha. Skibidi tuvaletlerle karşı kameramanlar geliyor ya. Aha. Gel, gördü. Allah. Bu kim? Mesela iki Skibidi tuvalet olduğunu böyle. Aha. Aa, kaçma. Kaçma gel buraya, senin sıfırını çekeyim dedi. Polisler geldi. Polis Skibidi tuvaletler geldi derken ooo. Top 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 yes P W E B. Şarkıları söylüyorlar hep. Aha, ne oldu? Aa, baskın yaptılar. Adamı yedi. Adamı yedi. Oo.
Like yapıyorlar. Şimdi B, S, D, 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 S, D, W, B, B. Üç başlı he. Ay köprüyle böyle savaşıyorlar. Aşağı. Şu anda kameramanlar yeniyor. Ben kameramanları tutuyorum. Ne? Oo adam. Abi. Bu kim be? Bak ne? Lazer atıyor. En güçlüleri bu sanırım. Skibidi tuvaletleri. Güçlerinden çünkü lazer çıkıyor ve Spiderman gibi bir şey geldi. Spiderman. Aha. Bu üstten bir şeyler geldi sana. Aha. Evet, üstten bir şeyler gelmiş. Sifonu çektiler. Yenildi. Şu anda kameramanlar önde derken o neydi? Dede senin burada ne işin var? Yaşlı başlı adamsın be. Skibidi tuvalet en çektin sen. Bu ne lan? Abi. Ah, sağa çıkmışlar. Bu yüzden dans ede dans ede geliyormuş. Aha. Abi hayır ya. <laughs> Casus kameraman içeri girdi. Wow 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 wow. Fark edildi. Abi senin işin bitti. Kaç bence oradan. Demiştim. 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 Aha, plan yapıyorlar toplantılarda. Yok edeceklerden. Aha. İşim Oo, yok oldu mu? Hayır. O büyük devasa herkes bunlar nasıl skibidi tuvalet? Kaç kaç. Aa, bye bye. Aha. Ka şeylerle çalışıyorlar derken o kim be? Ne? Ne oldu? Ayakla. <laughs> Ne oluyor ya? Ha, Spiderman. <laughs> O kim be? Ka bu kameraman boss mu ne? Oo, sifonlarını çekiyorlar. Birader sen kimin sifonunu çekiyorsun? Üç başlı canavarı yenebilecek mi derken? Ne?
Ateş atıyor resmen bu. Baksana. Aha. Boss tuvalet versus boss kameraman gibi bir şeyler çıktı. Aha, aha. Bak ben o şey var ya. Gitme diyor, gel buraya diyor. Ama çok geç artık yedi. Nerede diyor, sorgu almışlar bilmiyorum. Hatta sonra falan gibi şeyler diyor. Ne oluyor be? Çekin diyor şunu sonra. Ne oluyor? Aa, sesi geldi işte. Ee, abi sen bir git ama. Ya. Sen yenildi. Aha ne? Yenildi mi? Ne? Yok artık, o zaman bu yenilmez. Titan kameraman bile bunu yenemez yani. Kaçıyorlar. Parmağına bir şey yaptırmış. Lazer gibi bir şey. Bir parmağıyla bir ordu yendi. Alkışlıyor. Like diyor. Bak bak bak. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O ne? Beş, beş başlı ne? Beş başlısı ne? Ne? Şarkı değişti. Ne? Ay, kulaklığını bir şey diyor ya. Kulaklığını tak dedi sana. Abi bence de kulaklığını tak. Bu ne? Aha, adam kamera kafasıyla bir şey yaptı. Bakın. Bu da yeni bir atlı bir şey bu. O. Ay ay. O kim be? Bu da sıkı yani o da Speakerman mı diyorum, ne yapalım? Speakerman diyorum. Speaker, Titan Speakerman. Titan Speakerman da. Şu anda üç tane boss var. Bir tuvaletlerin boss'u, bir de iki tane titan var. Aha, baskın yapıyorlar. Adam hadi, aha, adam adam ya bizi kurtardı ya. Aha. Aha. Ne? Hayır. Hayır, yediniz zaten. Titan Speakerman falan geldi. Tokat. Al kardeşim tokadı dedi. Bu kim be? Küçümsüyorlar ama abi. Abiciğim. Abi biz bir şey demedik abi. O birader. Yavaş ol. Yavaş ol birader. Yavaş ama birader.
Abi kaç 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 kaç. Kaçamazsın artık, bitti. Baksana. Ne yapıyorlar be? Ne? O ama abicim. Olmuyor ama böyle. Hile bu. Ne? Allah. Oh. Ah. What the hell? Ay, ne? Kafasını kopardı. Artık kendi kameramanları da yapmışlar. Oo. Öldü mü? Hayır, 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 hayır. Bunu da mı öldürecekler? Hayır, olmasın, ne olur olmasın, ne olur. Çık çıkartalım bir tane daha var. Ha, evet. Şimdi şey gitti. Oho, adamlar yani eski tuvaletlerken döndü. Kameramanlar bitti. Baksana, tam şeyleri de saldırıyor. Bir de şeye bak ya. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Aha, aha. Aha. Abi gel. Like diyor. Aha. Çıkarttılar. Bunun bir gelişmiş versiyonunu yaptılar şimdi. Direkt öldürüyorlar içindekini derken. Bunu aha. Titanlar göndermek şey yaramadı. Az diyor. Çok şanslıydı çünkü. Onları yenmek için. Kendine evet. Seni bulmazsam sıkıntıyım ha. Ha, cümlesini. İkili yapmışlar bu sefer. Baksana. Aha. Bittiniz. Baksana şuraya bak. Aha. Evet. Siliyorlar bunlar da. Bu ne be? Bunun tankını yapmış adamlar be. Aha. Aha, aha, aha. Evet arkadaşlar, burada dövüp bitiyordu. Ben burada durdurdum çünkü diğer olaylara geçme, geçmeyeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Skibidi Tuvalet videosu için bu, bu şeye tam tamına beş like gelmesini istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.